Buraya kadar zor taşıdım. İyice kötüleşti. Kustu da.
Hadi Berat. Hadi kardeşim. Birlikte yürüyeceğiz.
Ben iyiyim ya, kendim yürürüm.
Yürürsün tabii, yürürsün de bana da tutun.
Bana da tutun biraz. Heh.
İyi ki bana haber vermişsiniz.
Başka çaremiz yoktu. Kalacaktık yoksa burada. Ben yatacak bir yer ayarlayayım.
İyiyim diyor bir de. Hale bak. Bulut olmuşsun oğlum sen, bulut. Hadi bakalım. Otursana biraz Bahar. Uyuyor işte. Sabahlara kadar içecek ne varsa. Nesi var bu çocuğun anlamadım. Sana bahsetti mi? Nesi varmış?
Patronuyla ilgili bir şeyler anlattı ama başka bir şey bilmiyorum.
Dün seni aradım. Telefon açıldı ama cevap vermedin.
Bilmem, farkında değilim. Çantamdaysa kendi kendine açılmıştır herhalde.
Bahar. O gün gelmedim diye mi kızgınsın bana? Yani seni kırdıysam...
Kemal, ben sana niye kırılayım ki? Seninle aramızda öyle bir yakınlık yok. Ancak birbirine çok yakın insanlar kırılır ve kızar.
Kemal. Oğlum adamsın lan. Adam adam. Var ya 10 numarasın kardeşim. Bahar. Kemal var ya 10 numara. Başkası olsa onun yerinde bizle muhatap bile olmaz. Ama işte bu.
Tamam Berat, tamam abicim, abartmayalım istersen. Şeyi diyor. Ben üniversitede okuyorum ya. Onu söylüyor işte. Bahar, ben bunu yatak odasına götüreyim.
Kemal'im benim kardeşim.
Abicim bir sus ya.
Var.
Efendim?
Var ben.
İnsan mutlu olduğu için iyi oluyor. Gerisi yalan.
Bir daha duy beni, olur mu? Beni sakın ama sakın yalnız bırakma.
Sen Berat'a baktın mı? Ne yapıyormuş?
İyi. Uyudu yeniden. Canım yanıyor deyip duruyor. İşten başka bir derdi var bu çocuğun.
Bilmiyorum. Bana iş dedi ama.
Patronuyla kavga etti diye kimse bu hale gelmez. Bir bilsem Berat'ı bu kadar üzen kim, gidip yakasına yapışırdım. O çok iyi bir insan. Ne oldu?
Yok bir şey. Önemli değil.
Fena kesilmiş.
Bahar! Kemal!
Ben bir gidip bakayım. Gerek yoktu. Kan durmuştu zaten.
Ya mikrop kaparsa? Bahar. Ben o gün sana yalan söyledim. Mesaiye kalmadım. Sinemadaydım. Yalan söylemek istemedim hiç. Hem de hiç. Ama mecbur kaldım.
Niye Kemal? Niye mecbur kalasın ki yalan söylemeye ha?
Korktuğum için.
Hey Ali, neredesiniz?
Siz gitmediniz mi hala? Nöbet mi bekliyorsunuz?
Sen niye kalktın ki? Yani bekliyoruz, ne olacak?
İyiyim ben, iyiyim. Yani en azından dünya dönmüyor artık. Birazdan da bir duşa girerim, bir şeyim kalmaz. Kemal, Bahar'ı sen götür eve abi, sana emanet.
Berat, bak çorba yaptım, içersin tamam mı?
Çok sağ ol da ben inşallah saçma sapan bir şeyler söylemedim.
Yok canım.
Merak etme, hiçbir şey söylemedin.
Tamam, hadi gidin artık, geç kalmayın.